Hükümdarın da Yahudi hükümdarın da hoşuna gidiyor, canına minnet. Bir genç bir çocuğu intikab etmiş, göndermiş yanına. Çocuk aklı başında bir adam. Sahile geliyor, yanında bulunuyor. Sahile geliyor, yanında bulunuyor, geceleyin evine geliyor. Demek ki şehir haricindeymiş. Şimdi girerken sahibin şeye, rahip bir rahip varmış orada dağda. Ruhbaniyet, rahipler, rahiplik İslamiyet'te bu yok. İsa Aleyhisselam'ın dininde mevcut idi. Mesela Bursa'nın Keşiş Dağı, Büyük Dağı dediğimiz Uludağ, e, Yunanistan'da Ayronaz Dağı. Bu dağlarda gidiyorlar, kulübe yaparlar, yani gece kondu gibi bir şey yaparlar. Orada ibadet ederler. Yeme, et yemezler, evlenmezler. Bunların en sofileri böyleydi. Bunlara rahip derler. Ruhbaniyet. Ye evlenmez, kuvvetli yemek yenmez, kimseye ihtilat etmez, ibadet eder. İsa Aleyhisselam'ın zamanında bunun kıymeti vardı. Tabi ibadet ediyor, başka bir şey değil. Eğer küfür ise zaten kıymeti yok. E, ibadet olduktan sonra Cenab-ı Hakk'a yalvarır, güzel. Fakat bu ibadet kendilerine mahsustur. Kendilerine mahsus olduğu için fevkalade bir faydası yok cemaat halka. Dinimizde bunun yerinde halka emri bil maruf, nehy bil anil münker, halka Allah-u Teala'nın bir kelamını bildirmek, Resul-i Ekrem'in bir hadisini bildirmek ondan çok faydalıdır. Niçin? Onun ibadeti ne kadar çalışırsa kendine aittir. Fakat ayet-i hadisi, emri bil marufi, şeriatın emrettiğini söylemek, söylettirmek, bunlar ondan daha kıymetli olduğundan dinimizde onun yerinde emri bil maruf, nehy anil münker vardır. Ruhbaniyet yoktur. Şimdi çocuk bir rahibi gidiyor. Rahibin yeri de varmış orada. Rahibe gidiyor, bakıyor ki rahibin hali sahirden çok güzel. Meylediyor. Gide gide her vakit gittiği zaman rahibe uğrar. Rahibin yanında bulunur. Hatta geç gidiyor, rahip demiş ki sana sahir dese ki niçin geç geldin? Evden bırakmadı derdi. Tecviz ediyor yani gerçi hilaf hareket ama senin için daha iyi. Evden niçin gitmedin? Ben sahir bırakmadı diyeyim. Yani ortadaydı. Onun için vaktinin çoğunu rahibin yanına geçirirdi. Temiz bir adam idi. Rahip de iyi bir adam. Demek ki iyi bir talimat yapmıştır. Günün birinde sahara giderken bakmış ki halk toplamış, kaçıyor falan, büyük bir ejderha zuhur etmiş, yolu kat etmiş, hem kimse yanaşamıyor, yola gidemiyor.
Çocuk eline bir alır bir taşı. Diyor ki ya Rabbi alimsin. Eğer rahibin hali daha makbul ise senin nezdinden, rahibin hürmetiyle benim bu taşımı de, bu taşım da bu hayvanı öldür. Eğer değilse zaten kalsın. Taşı attığı zaman takdirat-ı ilahiye kim bilir neyle bağlıdır? Taş hakikaten o yılanı öldürür. Öldürür gider. Ondan sonra bir iki gün sonra rahibe bunu söyler. Dedi ki benim yolumda bir ejderha zuhur etti. Ben böyle söyledim. Kudret-i ilahiye ile o taş o ejderhayı öldürdü. Ah demiş ki öyleyse oğlum bak. Sen son dereceye vardın. Benim kadar bu ilme sahip oldun, ruhbaniyet ilmine. Hatta bende hiçbir şey kalmadı ya sana söyleyeyim. Allah sana bunu ihsan etti. Fakat yakin de bir belaya giriftar olursun. Olduğun zaman beni ele ver. Peki diyor, geçiyor. Ondan sonra çocuk geldiği zaman hastelere bakıyor, hastelere okuduğu zaman derhal şifa oluyor. Gözleri kapalı olanlara elini sürüyor, dua ediyor, şifa oluyor. Fakat iman yok diyor. Her gelen hastaya imanını telkininden sonra bunu yapıyor. Memlekette yavaş yavaş şöhret oldu. Şöhret olduktan sonra da hükümdarın bir veziri varmış. Efendim bu hikaye kabirinden görünüyor. Ben zaten hikayeci değilim, hiç hikaye de söylemedim biliyorsunuz. Ya ben de hikayeleri çok söyledim ama tefsirin içine hikaye doldurmak doğru değil. Lakin bunu Mevlana beyan ediyor. Tefsir zımninden geliyor, onun için söylüyorum. <laughs> Şimdi ve bir veziri varmış işte hükümdarın, Yahudi hükümdarın. Vezirin gözü körmüş. İşitiyor orada halktan birisi çıkmış da gözlere tedavi ediyor. Geliyor doğru geliyor ona küçücük çocuğa. E diyor ki benim gözümü iyi yap. Çocuk demiş ki ben iyi yapacak değilim ki elimden hiçbir şey yok. E nasıl oluyor sen halka için ben Allah yapıyor. E öyleyse bana de yapsın. Peki doğru, sen iman edersen imandan sonra olur. Vezir Müslüman olur, iman eder. O da lazım gelen duaları yapıyor. Cenab-ı Hak o gözü açıyor yine. Açtıktan sonra vezirin, yani hükümetin, yani hükümdarın huzuruna gidiyor, meclise gidiyor. Hakim bakıyor ki hükümdar, Yahudi hükümdar, bu kördü düne kadar, bu nasıl gözü açıldı? Soruyor kendisine. Sen kör idin, gözün nasıl oldu? Söylüyorsun. Filan yerde birisi vardır. Ben gittim, okudu da gözüm açıldı. E nasıl oldu? E ben Müslüman oldum. Onun şer şartları nedir diyor? Şartları bu. Ben iman ettim. Allah'a iman ettim. Benden başka bir mabudunuz var mıdır? Evet diyor. Onun mabudunu ben de iman ettim, mabudum diyor. E kızıyor Yahudi diyor. Kızmaya başladı. Emrediyor, hazır ediyor çocuğu.
Sıkıştırıyor. Kimse ne bunu talim etmiş, mecbur olur rahibi söyler. Rahibi getiriyorlar. Ya vazgeçeceksin yahut da adam olacaksın. Rahip adamına razı olur, vazgeçmez, onu adam ederler, şehit ederler orada öldürürler. Ondan sonra sıra gelir çocuğa. Diyor ki sen ya bu işten vazgeçeceksin, yine dinine döneceksin. Yahut aleykümselam ve rahmetullah. E yahut da seni öldüreceğim. Yok demiş. Onun imkanı yok benim almama. İstemiyor da tam öldürsün çünkü yetiştiriyor. Çağırıyor iki üç adam bildiği adamlara teslim ediyor. Diyor bunu götürün. Bir kala varmış taşın üzerine, altı da su geçiyormuş. Kalanın başından aşağıya atın da parçalansın ama orada teklif ediniz. Vazgeçerse dininden bırakınız, değilse atınız. Götürüyorlar çocuğu ta kalanın başına. O da kalbinde diyor ya Rabbi bildiğin şekilde beni bunlardan muhafaza et. Duası makbul olur, bir zelzele olur, o gelen adamlar yerin dibine oraya kalanın dibinden parçalanırlar, o sağlam kalır gelir. Gelir yine hükümdarın yanına gelir. Ha demiş sen nasıl halas oldun, ne yaptın arkadaşların? E ben Allah'ın kuvvetidir demiş. Ben bizi götürdüler, onlar düştüler, öldüler, helak oldular, ben kaldım. Bu sefer çağırıyor gemiciler, sandalcılar, iki üç tane sandalcıyı teslim ediyor, diyor götürün denizin ortasına, orada teklif edin. Dininden vazgeçerse kabul edin, değilse denizin içine koyun. Götürüyorlar, orada bir rüzgar gelir, onların şeyleri kayboluyor, onlar denize girerler, yine bir tekte üzerine o kalıyor, geliyor sağlam. Geliyor hükümdarın yanına. E diyor, nasıl oldu demiş, Cenab-ı Hak kudret sahibidir. Onlar gark oldular, ben kaldım. Şimdi diyor Yahudi'ye, çocuk diyor, sen hiçbir surette beni öldüremezsin, meğer benim sözümü dinlesen beni öldürürsün. Beni böyle bil, alırsın beni idama mahkum edersin. Beni idama getirirler. Sonra benim oklarım var, onu emredersin birisi alır. Attığı zaman kelime-i şehadeti söyler, Ya Rabbi bi ismi Rabbil gulâmi, gulamın Rabbinin ismiyle muvaffak et bizi, atarsan o beni öldürecek. Yapıyor hakikaten halk cem oluyor, toplanıyor tabii, söz dağılıyor, nasıl oldu? Rabbil gulamın ismiyle attığı zaman gulam şehit olur. Şehit olur ama halk hepsi iman etti. Etraf hepsi iman ettiler. Hükümdara dediler ki sen bir adamı öldürdün ama binlerce insanlar bunu gördüler, hepsi iman ettiler. Allah'ın emri kuvvetidir. E ne yapalım? Bunu kökünden kaldırmak lazım gelir. Emret bir çukur kazmışlar. Uzun bir çukur derin. Doldurmuşlar ateşle. Ondan sonra e, tabii bu memlekette söz geçiyor, her taraf geziyorlar etrafında. Doldurmuşlar. Orada da bir ağaç koymuşlar. Ee, Seyre gelenler de müsaade etmişler, gelsinler bakayım müminler nasıl yanacaklar. Nihayet gelirler, getirirler, iman edenler, iman yani gulamın imanı, hükümdardan başka bir mabud olduğunu desen diyenleri içeriye atarlar. Karar böyle. Getir, geliyor ilk evvel bir hanım, bir çocuk da onun kucağında, yanında, elinde çocuğu. Hanımın çocuğunu elinden alıyor, tabii çocuktur, bilmez bir şey, doğru ateşin içine atıyorlar. Fakat kuvvet-i kudret Cenab-ı Hakk'ındır. Ateş yakıcıdır, Allah irade ederse. İsterse o sıfatı selb eder, yakıcı olmaz. Nitekim İbrahim Aleyhisselam'a da aynen oldu. Ve çok vakalar var bunun gibi. Ondan sonra sıra anasına gelmiştir. Anası çocuğunu oraya attığını görünce biraz niyetlendi kendi donmaya. Çocuk oradan bağırıyor. Diyor ki ana korkma. Burada Cenab-ı Hak ateşin sıfatını selbetmiş. Bana gül, bağ, bahçe gibi.